Herkese selamlar, sevgiler. Bugün buralar hep ottu. Bunlar temizlendi. Ustamız geldi. Samanlık için buraya inşaat tahtalarını getirdiler. Demir bağlayıp buraya samanlı yapacağız. Şu an ustalar tabi döndü. Ben gün içinde çalıştığım için gelemedim. Demir bağlamaya başlamışlar. Şöyle arkadan 5 metre çekilecek şekilde sınır da burası. Yani arkada gene şöyle bir alan boşluk olacak. Şöyle 16'ya 15 olması lazım yanlış değilsem. O ölçüde buraya ahır gelecek. Düzeltiyorum, samanlık gelecek. Buraya eksik olan demirlerimiz ve zeminin üstüne koymak için çesan demir geldi. Burada da içinin dolgusunu yapmak amacıyla büyüklü küçüklü şöyle taş karışımı var. Bundan getirttirdik. Buraya şimdi usta oda oda yapıyor. Daha sonra onlar bunun içine dökülüp beton döküldükten sonra bunların içi dolduracak. En son üstüne bir daha beton dökeceğiz. Bugün üçüncü gün. Şu an için son durum bu. Buralardan direkler çıkacak yukarıya. Ortada direk yok. Köşelerden başlara baba demirler gelecek. Ortasına da usta kendisi yapacak. Onun ayağı ön tarafta olacak diye biliyorum. Bir değişiklik yoksa usta tabi bize anlattık ettik ama gene kendi aralarında çatıcı ve kalıpçı konuşuyor. Şu an beton geldi. Beton dökülüyor. Cihan ustamız gene burada.
Burası kaldı. Geri kalan her yere döküldü. Şimdi bura kuruduktan sonra şuradaki çakıllar bu odaların içine doldurulacak. Şimdi odaları taşla dolduruyoruz. Kepçe bulamadık. Mecbur tanıdığımız bir dostumuzdan rica ettik. O geldi, o döküyor.
Dün akşam saat 8.30'a kadar burayı bu tarafa aktardık. Hava karardı. Ondan dolayı yarıda kalmıştı. Bugün için ise sağ olsun bir abimiz var, kepçeci Nazım abi. Onun bu tarafta işi varmış. Dönüşte yapayım dedi. Görüştük. Şimdi o gelecek. Kalan çakıllar bu ikisine pay edilecek. Artı bunlar da biraz azaltılıp bu tarafa atılacak. Çünkü bunun üstüne daha çesen demiriyle beton geleceği için bunlar dün biraz fazla doldurduk. Bakalım abimiz gelsin. Bunları da dolduralım. Nazım abi geldi. Şimdi buraya bu malzeme yatacak. Evet. Kepçe ile traktör farkı. Kepçenin 3 seferde alacağını, bunun haznesi büyük olduğu için hem daha rahat alıyor hem de daha kolay. Bu şekilde komple alan doldu. Bugün sağ beton döküldü. Kesen demirleri bağlanmıştı 8'lik demirlerle. İkisini birlikte karışık sahaya serdiler. Yüzey biraz daha pürüzsüz olsun diye sulu beton istedik.
Yan duvarlarına betonları döküldü. Bugün burası sulanmıştı. Yarın bir üst kat atılacak. Evet, şu an bitti. Duvarlar bu şekilde. Burada da bu sacların geleceği demir plakaları oturtturduk en üstte. Şöyle 30 santim kalınlığı var. Yüzeyde bu şekilde. Toplam 10 metre genişliği burası. 16 metre de buradan buraya.